Herkese selamun aleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de Duo Squad girdik Livik. Normalde solo squad atacaktım. Birçok videom heba oldu. Uygulama ekran kaydedici daha doğrusu hata verdi. Bir sürü maçım heba oldu. Daha sadece bir tane maç değil yani 2-3 tane solo squad maçım vardı. Bir tek bunu kurtarabildim. En temizi buydu. Ekranda bozulmalar, seste kaymalar olabilir. Bunun için hepinizden şu an şimdiden özür diliyorum. Bu videoyu saat şu anda sabahın 5'i. Şu anda hazırladım, editledim ancak yaklaşık 8 saatimi aldı düzeltmek. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Halen abone değilseniz lütfen abone olup like atarsanız ve yorumlarda kendinizi belli ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Keyifli seyirler.
Granus.
Lan ne var şu Granus'a, ben anlamadım ya. Al sana Granus, Granus, Granus. Evet, altımızda gidenler var. Ona göre. Evet, tek takım değil yani. Baya baya gidiyorlar.
Bir, iki ekip var. Oha. Oha Şemus.
Aldık burayı kankam.
10 kilo çıkmamız lazım buradan.
Yedik burayı.
Şemus önümde. Al onu önümdekini.
Bitirmeye oynamayacağım ben. Piç ya. Ulan kilimi çaldı ya. Lan mermim bitti. Ben bot vurmaya gidiyorum.
Arkadan dolanalım Şemus. Gel Şemus ben oyna.
Tabii.
O bir tane M4'üm olaydı. Acele etme. Gir Fatih. 5 el.
Kanka. 7.62 var. Süper. K. 7.62 var. Süper. Üstten çıksan.
Nerede lan bunlar? Şunu bir at hele. Şunu şuraya tak hele. Şunu da şunu da şunu da şöyle bir at hele. Benim iki tane de kilimi çaldılar ya. 6 kill çıktı buradan.
5 el aldı, bir tane mermim tek var kanka. İki kişiler çıkma. Şuraya.
Marked a location.
Nereye aldın?
Marked a location.
Oraya oyna. Oraya. Tamam alacağız şimdi. Çık çık çık.
Gelen var. Korkmuş. Gelen var. Bütün fight burada döndü anasını satayım.
Şu an yapmıyor.
Şimdi niye sesin gelmez?
Acele etme. Fatih prefire atman lazım.
Seni korumam için.
Aha. Duvar kenarı. Tamam çıktım.
Çıktın. Aldın onu.
Oyna oyna oyna.
Gel. Çatıda bir kişi var.
Hadi.
Solda içeride. Düştüm ben. Sen attın. Çıkar. Kanka sıkarak gidelim, gittiğimizi anlamasın.
Ya bomba sallasan oraya.
Yok ki. Niye çıkmıyor lan? Sol üstümüzdedir ha. Sise sise gir. Sol tarafa gidelim, tamam. Aa, Türk Türk.
Gel gel. Üst kalsın, riske atma.
Watch out!
Kişi orada. Adamlarda öyle bir ping var ki ışınlanıyoruz resmen.
Kapat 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 kapat. Kapat mikrofonunu, kapat.
Kapalı. Kanka şurada.
Watch out!
<laughs> Oğlum çatıda değiller miydi onlar?
Biz sağ diğer çatıdakilerin çatıdakiler diyor, biliyor musun?
Atladılar mı?
He, atladılar.
Hiç atlama sesi gelmedi bana.
Bana geldi geldi. Atladılar orada.